Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ekvator Akademi Koleji'nden ben Ömer Hoca. Bugün dokuzuncu sınıf bilgi ve inanç konusunu sizle beraber işleyeceğiz. Bildiğiniz gibi bilgi İslam alimleri tarafından ilim ve marifet kavramlarıyla ifade edilmiştir. İlim, ilim bir şeyi olduğu gibi ve gerçeğe uygun şekilde bilmektir. Marifet ise bir şey hakkında düşünerek derin bilgi ve anlayışa ulaşmaktır. İslam'da doğru bilginin kaynakları akıl, doğru haber ve salim duygulardır, duyulardır. Biz bunların üzerinde duracağız. Selim akıl nedir? Selim akıl, insanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan ve ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliği koruyan akla denir. İslam dininde aklın kendinden beklenen işlevlerini görebilmesi için aklı selim olması gerekir. Selim akıl, aklı insanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluklardan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliğini ve safiyetini koruyan akıldır. Doğru sadık haber nedir? İslam'a göre bilgi edinmenin yollarından biri de sadık haberdir. Sadık haber, vahiy peygamberlerden gelen haberlerin tamamını kapsar. Vahiy, Allah'ın Celle Celaluhu melek aracılığıyla peygamberlere, onların da insanlara bildirdiği hayatın hangi ilkelerine göre yaşanacağını ve nelere uyup nelerden sakınacağını bildiren ilahi bilgiler ve bu bilgilerin gönderiliş tarzıdır. Sadık haberler, mütevatir haber ve peygamberlerden gelen haberler olmak üzere ikiye ayrılır. Mütevahir haber, yalan üzerine birleşmeleri aklen mümkün olmayan toplulukların aktardığı, geldiği haberlere mütevahir haber denir. Allah'tan Celle Celaluhu gelen vahiy, yani Kur'an-ı Kerim mütevahir şekilde bizlere ulaşmıştır. Bir de peygamberlerden gelen haber vardır. Onlar da Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gelen bilgilerdir. Salim duygu oran, duyu organları İslam dinine göre bilgiyi edinme yollarından biri de herhangi bir etkiyle, etkenle kendisine ait olan özelliği kaybetmiş bulunan işitme, görme, koku, alma, tatma, dokunma duyularıdır. İslam'da doğru bilginin yakin aşamaları nelerdir? İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin. Bir şey hakkında habere dayalı olarak bize ulaşan kesin bilgiye ilmel yakin denir. Aynel yakin ise bir şey hakkında duyularımızla bizzat elde ettiğimiz kesin bilgilerdir. Hakkel yakin ise bir şeyi bizzat yaşayarak elde ettiğimiz kesin bilgidir. İslam akaidi İslam dininde inanılması farz olan iman esaslarına, dinin temel kural ve hükümlerine İslam akaidi denir. Taklidi iman araştırmadan, delillere dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan imana taklidi iman denir. Taklidi iman delillere dayanmadığı için zayıftır. Taklidi iman sahip olan kişi küçük bir engel veya itirazla karşılaştığında şüpheye duyarak imanı sarsılabilir. Ayrıca taklidi iman yeterince bilgiye dayanmadığı için insanı tas tasavvufa ve bağnazlığa sürükler. Tahkiki iman, delillere, bilgiye, araştırmaya ve kavramaya dayalı imana denir. Tahkiki imana ulaşan kimse ise evreni ve yaratılışı inceler. Dinin hükümleri hakkında bilgi sahibi olur. Böylece Allah Celle Celaluhu ve diğer varlıklarla ilişkisi sağlam temeller üzerine şekillenir. Tahkiki imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet, kalpten bağlılık, tam bir teslimiyet söz konusudur. Meal, Kur'an ayetlerinin tam karşılıklarına karşılıkları başka dile aktarılmadan ayette anlatılmak istenen kelimesi kelimesine değil de biraz eksiğiyle başka bir çile, dile çevirme, yakın anlamlar vermedir meal. Tefsir ise tefsir ise insanın e, bilgi birikimi ve Arap diline hakimiyeti ölçüsünde Kur'an-ı Kerim'in metnini içerdiği manaları ortaya çıkarması ve yorumlamasıdır. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi ve inanç ünitemiz bitmektedir.